Ne yapsam baba?
Sağ ol oğlum. Sen ne yapsan? Gel otur gel. Bugün okulda kaç aldın oğlum?
Her zamanki gibi 100 aldı.
Her zamanki gibi 100 alayım. Oğlum senin deden bana ne yaptıysa bunu da bugün sana yapacağım. He? Ver o dedenin makinesi.
Baba bu nedir?
Bu yalan makinesidir. Yalan atsan bir tokat çekersen. Bugün kaç aldın?
Sana dediğim gibi 100 aldı.
Peki her gün ne kalıydın?
Dediğim gibi 100 aldı.
Oğlum sen hiç okuldan kaçmışsan.
He, hiç kaçmamışım ki.
Bana özenememişsen. Bana özenememişsen. Hayatımda okulumdan kaçmamışım. Her gün 100 alıydım. Hiçbir zaman babamı üzmemişim. Okulun en çalışkanı bendim.